Selamlar arkadaşlar. İlk önemli duyuru, sonra spor olacaktır. İlk baş bana dediniz ki hmm, ne zaman şey desin, Çanakkale'desin. beş Temmuz'la on Ağustos arası Çanakkale'deyim arkadaşlar. Konakkale kısmındayım. İsteyenler Konakkale'de yaşayanlar gelsin, video çekelim. Bir dakika saçımı düzelteyim ve Gokalaf demiş ki ee, şey dedi bana, videoları yan çek dedi. Fakat yan çekemiyor. Bu telefon değişik bir telefon. Yani değişik bir telefon. Neyse, Strongman antrenmanı yapıyoruz bugün. Bugün Ettiği Hal'ın yaptığı antrenmanına çok benziyor. Ettiği Hal'ın yaptığı antrenman bu. Ee, evet. Öncelikle deadlift. Kamera tam olsun. Tamam. Aa, güzel değil. Heh, şimdi güzel. Şunu çekelim. Heh. Evet. Şimdi tükenişe kadar yapıyorum bak. Bak. Bu değişiktir. Nasıldır bu bak. Aa, yer tabanı bozuk oluyor. Bir dakika. Nasıl düzeltiriz ki bunu? O zaman şöyle yaparız. Evet. Heh. İlk önce sumo yapıyorum bakın. Süper set sumo. Bırak. Işık hızında yapın bu antrenmanı. Bırak. Sumo. Bırak. Ay. Feci tükendim. Oha. Başım da ağrıyor. Mükemmeldi ama. Bu, bu antrenman aslında Eddie Hall kullanmıyor. Gelecekteki Eddie Hall kullanıyor bu antrenmanı.
Şimdi Türkiye'de powerlifter olabilirsin. Neden? Çünkü Türkiye'de dört yüz kilo bench press yapan yok. beş yüz kilo deadlift yapan yok. beş yüz kilo squat yapan yok. Yani Türkiye'de yani çok az powerlifter var. Ve ben de powerlifter olacağım. Total skorum bin iki yüz falan yapacağım. Powerlifter yarışmasına ve birinci olacağım. Haydi. Bir ikinci set daha. Siz yokken ben bir set yaptım arkadaşlar. O yüzden bu üçüncü set oluyor. Başladım. Kitlemeyi unuttum be. Işık hızında yapın bunu. Öldüm. Son tekrar. Evet. üç set yaptım. Çok iyi strongman antrenmanı. Başım da ağrıyor bugün. Çok kötü. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra squat'ta. Güç antrenmanı. Bu arada bakın. Bayağı havalı oldum ha. Evet, iyi. Bir de biraz kilo aldım. yetmiş beşe düşeceğim. Ağustos birine kadar söz. Evet, strongman. Squat'tan önce ne yapmalıyız ki bunu biliyor musunuz? Clean and jerk. Clean and squat jerk yapabilirsiniz. O hareket de çok etkili. Bakın. Tükenişe kadar clean and jerk. Ama squat jerk. Bak, eğiliyorsunuz, böyle kalkıyorsunuz. Sonra eğiliyorsunuz. Bam. Havada. Hareketi gösterdim. Şimdi bundan beş tekrar yapacağım. Ve iyi göreceksiniz. Başlıyorum. Başladım.
Bir, iki, üç, eğilemiyorum. Dört. Bu son tekrar. Bunu en iyi formla yapmaya çalışacağım. Oha. Öldüm harbi. Devam edeceğim. Tam sekizinci dakikada devam edeceğim. Devam. Seated hareketi yapacağım. Çünkü yoruldum ve nefes nefes ölüyorum. Seated hareketleri nelerdir? Oturarak hareket yapıyorsun. Atıyorum. Shoulder press de seated'dir. Ama ben şöyle bir seated yapacağım. Floor seated hareketleri yapacağım. Yere yakın bir zeminde oturarak hareket yapmak. Şimdi bu nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir sürü çeşitleri vardır. Ayrıca bağdaş kurmayınız. Bağdaş kurarak dumbbell kötüdür. Şöyle yapabilirsiniz. Ya da şöyle bağdaş kurabilirsiniz. Bak bu böyle olur. On, bununla böyle yaparsınız. Tam simetri, simetri, ay. Tam simetri olmalı. Fakat benim önerdiğim budur. Öncelikle ne yapıyoruz? Axe press. Ah.
Böyle sadece koldan kuvvet verdiğiniz için daha çok hissedersiniz. üç dört, ay bu dört dört. Uf. Hmm, ölüyordum. Çok kötü. Biraz mola vereceğim. Uzun bir mola. Son bir hareketimiz kaldı. Nabzım çok hızlanmaya başladı. O yüzden bir iki dakika videoyu dondurup geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. İki bench press. Ay bir an sesim şey oldu ya. İki bench ay bir bench press, bir de clean squat jerk yapalım. Antrenmanı bitiriyoruz. Ah. Of. Tükenişe kadar bir set. Oha. Son bir hareketimiz daha kaldı bu arada. Dumbbell'larım yaşlandı. Harbi çıkıntı çıkmış şurada. Aynen. Dumbbell'ları ben bir yapıştırırım. Bozuldu biraz ama. Sorun değil. Dumbbell'ın içine taş var. Bildiğin taş. Neyse. Clean squat jerk yapacak halim yok. Dumbbell'ım biraz şey oldu. Yaşlandı. Onu bir tamir edeceğim. Bir de neredeyse bu antrenman bana çok ağır geldi. Üf, aşırı yoruldum. Harbi çok feci yoruldum. Yani strongman antrenmanı yapmak çok zor bir şey.
Bir de biraz kilo vereceğim. Evet, biraz kilo vereceğim.